Ne yapmaktasınız beyefendi?
Biraz pintilik, az buçuk savurganlık ve de delilik hanımefendi. Yani salata. Fıkraya göre iyi bir salatanın yağını pinti, sirkesini savurgan koymalı ve sonra deli de karıştırmalıymış. Hoca cemaate sormuş. Allah'ın günahlarımızı affetmesi için ne yapmalıyız? Biri cevap vermiş. Önce günah işlemeliyiz.
<laughs> Can bu. Babasında olacaktı. Can, şaşırttın beni, babana gidecektin. Ne var? Can! Beni bekle Can! Can! Oğlum lütfen! Uçtu sanki. Öyle bir kaçtı ki.
Özür dilerim Nuran.
Nasıl baktı bize, değil mi?
Nereye gidebilir?
Düşünemiyorum. <laughs>
Sakin ol. Çok üzgünüm, belki senden daha çok. Benim yüzümden çünkü.
Konuşmam lazım onunla. Kaçmasaydı anlatabilirdim belki.
En akla yakını babasının evine gitmesi. Anahtarı var değil mi?
Evet.
Götüreyim seni.
Can! Can aç oğlum! Can, lütfen aç! Seninle konuşmalıyım. Üzme anneni. İçeridesin biliyorum. Can, yalvarırım. Can, ne olur.
Ne oldu? Evde miydi? Ne dedi?
Konuşmadı benimle. Kapıyı bile açmadı.
Girin.
Beni istemişsiniz.
Bak evladım, annen seni görmeye gelmiş.
Can! Can, dur! Geldiğin için teşekkür ederim.
Nedir mesele? Fazla kalamayacağım. Atölyeye yetişmem lazım.
Bak Orhan, ben...
Seçtiğin hayatı beğenmiyorum. Ama oğlunla arana girmem için sebep değil. Cuma akşamı eve gelince sana getiririm. En azından ikna etmeye çalışırım.
Teşekkür ederim. Alo, Orhan. Can'ı soracaktım. İki saattir bekliyorum, gelmedi. Ne oldu, konuştun mu?
Maalesef yapabileceğim bir şey yok. Anlayacağın seninle görüşmek istemiyor. Senin için kötü adamım belki. Ama anne ile oğul arasını açacak kadar budala değilim. Can kendi istemiyor seninle konuşmayı. Telefon etti atölyeye, anneme gitmek istemiyorum, sana gelmek istiyorum dedi. İnanmıyorsan kendin konuş. Can, telefona bakar mısın?
Kim?
Annen.
Yavrum, pastayı sen mi yiyorsun, parmakların mı?
İkisi de.
Bana bilgisayar alır mısın baba? Kursa yazıldım.
İyi etmişsin, düşünürüz.
Baba, sen başka kadınla mı evleneceksin? Ne çimdikliyorsun? Yalan mı?
Nereden çıkardın bunu?
Annem Çiğdem teyzeye söylerken duydum.
Hadi bakalım, pastalarımızı bitirelim.
Can'ın tepkisi normal. O yaşta her çocuk babasının yerini almaya kalkan bir başka erkeğe karşı çıkar. Ama bu sebepten Metin'den ayrılmaya kalkman bence çok yanlış.
Başka ne yapabilirim? Anayım, mecburum.
Bak Nuran, önce kendini mutlu etmek zorundasın. Kendi hayatını kurmalısın. Bu ilişki, yani Metin, belki senin son şansın. Oğlum biraz daha büyüyünce seni anlayacaktır. Onun önünde upuzun bir hayat var. Ya senin?
Biliyorum.
On yıl sonra arkana baktığında pişman olmamalısın. Orhan'dan boşanırken yürekliydin. En küçük bir terslikte teslim olmak için mi baş kaldırdın?
Hayır. Ama silah olarak oğlumu kullanacaklarını düşünmemiştim.
Savaş bu Nurancığım. Beni bir abla olarak dinlersen diren. Hem de sonuna kadar. Sen mutlu olursan ileride oğlun da mutlu olur.